Sessiz olun. Bugün bugün Abuzettin'e şaka yapacağız. Kendisi horla horla örüyor. Lan Abuzittin, okullu bacağından tuttum, da çekerim ben. Oo, kaçılar var. Ne güzel. Kaçtır lan camur. Onu kaldırmamın bir yolunu buldum. Krem sürsek yoksa tıraş köpüğü mü? Beni sür, beni sür. Tamam lan seni süreceğim. Eline sıkıyorum şu an Oğlum bu mavi, yeşil, sarı çok renkli, çok güzel, çok tatlı. Bakalım suratına sürüyorum. Alarm çalıyor şu an. Evet sür bakalım suratına. Ne oldu ya? <laughs> Uyanınca direkt suratına sürdü ve bayağı kızdı bana. Ha, şimdi fazla sinirlenmemiş. Su mu döksek yoksa tüy dökücü krem mi sıksak? Bence su dökersek kaymaz ama krem sürersek bu sefer kayabilir. Çünkü çünkü çorap var yani ıslansa o kadar fazla kızacağını sanmıyorum Ne lan bu Kayga, kaygan kaygan krem lan bu Anam bas düştü <laughs> Geri Şu an ikinci bölümdeyiz ve yeri siliyor Güzel bir şaka yapmamız lazım ama nasıl bir şaka <laughs> Şimdi bir kovada boya var diğer kovada ne lan bu sabun mu Böyle döksene doğa Şimdi eğer ben boyayı dökersem su boyalı olur ve yer boyalı kalır belki annesi kızabilir Hemen boyayı dökeceğim bakalım ne olacak Mor boyalı aynen Şimdi onu sürecek geri kızacak ben, ne olacak? Aha her yer mor oldu. <laughs> Evini batırdı. Baya sinirlenmiş çok güzel oldu. Gözleri pört diye böyle. Şimdi içine ne koysa? Birisi ferahlatıcı diğeri de osuruk spreyi. Ben ne osurtayım. Yok osurtmak istemiyorum. Bu sefer şunu koymak istiyorum. Bakalım ne olacak? Çok merak ettim. Ha sıktım. bezi, bezi mi bu? Kurulamaya çalışırken şey mi yapacak? Ne olacak? Sinirlendi şu an. Etrafı arıyor. Bana ki. Bana söylerim ki şeyler çıkıyor. Çok mutluyum. Çok merakladım. Lan yanlış mı yaptık? Yanlış yapmışız. Tekrar geldi ve fart sprey. Ya ostruk spreyi sprey ne demek yani? Ne o Aa yeşil. Oha bezin üstü yeşil mi oldu şimdi? Evet onu sürünce ostruk olacak her yer. Ve evet, bundan rahatsız olacak. Aynen. <laughs> Bu ne lan? Buraya kim suçtu? <laughs> Bu Karakterimizin tipini değiştirebiliyormuşuz. Kırmızı saçma olsa, sarı saçma olsa. Kırmızı olsun. Devam edelim. La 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 Zıplıyorum. Ne daha, daha, yüksek, daha, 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 daha lan şerefsiz neyle zıplıyorsun? Az önce sana şaka yapmıştım. Hala nasıl havalar uçuyorsun? Tamam yürü. sen bittin lan sen kaçındın lan. <laughs> Bu zıpladığı şeyin altına taş mı koyalım yoksa daha yüksek zıplaması için trambolin gibi bir şey var ondan mı koyalım? Bence taş koyalım ayağa takılsın düşsün. Bakalım koyunca ne olacak? Aşağı taş koyduk ve üstüme gelecek? Vah anam kafası yarıldı. Uy var ya ben acıyı o acıyı hissettim. Bunu bombayla mı patlatalım yoksa top mu atalım? Bence bence bomba bomba atalım bomba atalım bakalım ne olacak? E bombayı patlatak bum. Ne oldu götüne uçak galiba. Ee, ne oldu? A vurdu. Ayağı acımadı mı lan? Oha o yapıştı. Oh ya. Yeah. Yerde böyle çakılırsın. Hala yaşıyor musun lan ibine Vallahi yaşıyormuş ya. Tamam şimdi elindeki şeyle ne olan elinde bir tane tas var. Topu sektiriyor. Ping pong topu gibi bir şey var. Tamam güzel bir şaka düzenleyeceğim buna. Ne güzel sektiriyorum lan. Kimse de görmüyor beni. Biraz kızlara hava atalım. Ya yani sen bittin lan. Sen kimin kızına hava atıyorsun? Bomba atalım bu sefer? Su. Bence de bence de su, balon suyu mu? Su bombası var ya ondan fırlatalım. Anam. Ne oldu? <laughs> Kafası her yere standı. Yok yanlış yapmışız. Tekrar bomba atmamız gerekiyormuş. Da. Bu sefer bomba attım ve suratı patladı. Oğlum ne oldu lan? Her yeri yandı. Şimdi suya gitmesi gerekecek. Doğal olarak çünkü yüzü is oldu. Ne yapalım? Suyu bozalım mı yoksa? Evet kurbacı kurbacık kullandım. E, suyu fazla açılacak şimdi galiba değil mi? Aynen şu an açtım. Ne yapacak bu sefer? Gidiyor. Anam üstüm başım duman. Beni böyle kızar <laughs> İşte bu. Banklarda oturuyor. Güzel. Nasıl bir şaka yapabiliriz acaba? Of otobüs ne zaman gelecek ya? Canım sıkıldı biraz ayakta. Tamam. Güzel. Otobüs gelmeden önce ay, sakın Yok sakız yok. Ha şey var diken diken demişim. İğne var. Bir de altına yapıştırıcı var. Eğer bunu yapıştırırsak oradan kalkamayacak bankla birlikte otobüse binecek. Ama iğne koyarsam götü delinecek. Tamam iğne koyacağım bakalım ne olacak. Her yere toplu iğneleri yapıştırdım ve otur bakalım üstüne. <laughs> Sanırım acı hissetmedi. O zaman biz de yapıştırırız abi. Götün yapışsın o banka görelim seni. Hadi bakalım. Tamam şu an sıktım. Yapışması gerekiyor. Oturdu şu an üstüne. Kalkamıyor. <laughs> Kalkamıyorum. Götüm kötüm açıldı. İşte bu. Başarılı gördün mü bebeğim? Onu gözüküyor. Şapşiye bak. Lan abuzittin Şimdi karşımızda bir tane su var, bir tane de korna var. Korna yok. Korna çalarsa korkup kaçabilir ama. O yüzden ben kornaya basacağım. Bakalım ne olacak. Korna mı? Aynen öyle. Lan yani kafası ne oldu? Başardı galiba ses. Oğlum hiçbir bok olmadı lan. Ya şimdi suyu seçersem ne olur? Onu merak et. Aa lan altına işemiş. Aba o suyu nasıl döküldü? Oğlum çok çok rezil oldun lan. <laughs> altına şey var öyle bir şey çok iyi. Tamam şimdi evimize geliyor abuz Girsin bakalım. Evine aa kapının üstüne tane koyalım. Kova koyalım ama kovanın içi dolu mu boş mu onu bilmiyorum. Üstüne koysak üstüne dökülür. Ha koyak kova koyalım. Kafasına düşsün, kafasına kapansın bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Lan boya varmış lan içinde. <laughs> bir şey. Işığı açmamız lazım. Yok. Işığı açmaya çalışacak ama ben ışığı kırarsam ne olur? El, yani bence kıralım. Bakalım ne olacak tepkisi. Şu an ışığı bozma elektriği çarpacak. İşte bu. Neyse devam edelim. 10 günü çocuğu hapishettiğine bu süper nasıl bir şey yapabiliriz? Çok merak ediyorum. Ve bir tane hediyesi varmış. Çok güzel. Ama hiçbir tane arkadaş yok. Şu an pastayı kesmeye çalışıyor galiba. Aynen. Kesmeden önce bir tane TNT mi koysak? Yoksa böyle bir değişik bir şey var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Yani ben TNT koyalım bakalım. Pasta patlasın. Uçsun havaya. Ne olacak? Çok merak ediyorum. Ha, örfler ya ne oldu? Sırıttı. Kaldı mı öyle? E tamam Şimdi örümcek mi koysak bur트에? Yani Haven içine örümcek mi koysak yoksa yumruk makinesi mi koysak? Örümcekten daha çok korkar. Bence örümcek koyalım. Hadi bakalım. içine örümcek yerleştirdik. Açacak mı gerizekalı? Aha açtı. Anam bu ne? Ruh, Örümcekmiş. Yok, umduğum gibi olmadı. Korkmadı. O zaman bir tane yumruk atalım bakalım. E, açınca onun yumruk atacak kafası yarılacak. Ne olacak? Çok merak ediyorum. Aha açtı ve yumruğu yedir. Zum, zum yedir işte. Anam bu ruh. İşte bu bebeğim. Tamam devam ediyorum. Evet sonraki level ne olacak? Aa bu sefer level 10. Evet nereye giriyoruz? Okula mı geldik? Nereye geldik? Kapıdan dışarı çıkacak ama ne olacak bilmiyorum. Ding dong. Ha kapı çaldı. Tamam karşısına ne gelsin? Bence bu gelmesin. Yanan bir kağıt içinde yanıyor. Ne oluyor bilmiyorum. Aynen yani şu an eliyle söndürmeye çalıştı. Üstü başı battı. Çok güzel. şimdi geri buraya gelecek mi bilmiyorum. Ama alüminyum folyo var. Bir tane de ne var? Bunu, bunun üstü basar mı? Alüminyum folyo koyarım. Ben biraz... Aa bu streç film lan. Alüminyum folyo değilmiş. Kafası. Kafa... ha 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 Kebap olduğu için göremedim ayağa takılıp düştü. Çok güzel. Bunu da başardık be. Aa bu ne lan? Hackliyorlar galiba bizi. Ne oluyor? Oğlum bu hacker yoksa? Şimdi bu ne? Telefonu var. iPhone mu lan bu? Maple mu? Maple. Maple çok güzel. Üstüne su mu dökelim yoksa ütü mü basalım? Örne eğer. Evet bence bence bunu dökelim. Ne, oldu? Ne olduğunu bilmiyorum. Oğlum kekelemeye başladı. Ütü koyduk üstüne ve telefonu yandı. Ne oldu? <laughs> çok iyi. Ha telefon. Bir dakika dalgınlığa geldiği için telefonu aldım zannedip ütüyü kafasına bastı. Çok güzel. Kaykay mı koyalım? Kaykay koyarsak ne no, olur takılıp düşer. Bence bu kaykaycı bir tipi var. O yüzden ben bunu koymak istiyorum. Bakalım ne olacak. Bunu çektim ve takılıp düşecek mi? <laughs> Çok güzel. Aslında öyle? Ölmedi. Hala ölmedi. Hala ölmedi. Şerefsiz bakar mısınız? Ölmüyor. Evet şu an bir parktayız. Ne park mı? Ne, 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 park bilmiyorum. Bir tane pembe kaydırak var. Bir tane mavi park kaydırak. Evet. Şimdi bu ne? Torç. E, püskürtücü şey var. Bir tane de ne var bilmiyorum. Aynen. Buna basalım bakalım. Alev püskürtüsü. Evet kaydırak şu an erittik kaydırağı. Götü yanacak galiba. Muhtemelen öyle olacağını düşünüyorum. Kaya çok iyi de. Oğlum ne oldu yanları. Tiplere bak osturuyor. Şimdi havuza atlayacak. Havuzun içine şey koyalım mı abi? Çivili şey işte zemin. Çivili zemin olsun bence. Atlarken birden canı yansın. Ama hiç yanacağını sanmıyorum. Havuzun içine gözükmüyor. Lap diye gerizekalı mı Çok iyi götü. Bir dakika bunu başardık çok iyi yüzde yüz çok güzel çok tatlı. Ya şimdi spor salonundayız ve level 13'teyiz. Kafasına çok merak ediyorum ne yapabiliriz ki acaba bir dakika bir dakika çok güzel seçeneklerimiz var. Şimdi topu dönüştürsek mi bowling topuna mı dönüştürelim? Bence öyle yapalım çünkü bunu sıkmıştık ne olduğunu bir dakika ya. acaba onu mu sıksaydık? Ben bowling topu yaptım kafasına bir bıçık... <laughs> çok güzel ama hiçbir şey olmadı. olmuş olmuş tamam kalkamıyor şimdi su içmeye mi girecek bu şimdi? Bir dakika ne, ne olduğunu bilmiyorum galiba su içmeye gidecek ama bir suyu sıcak su olarak değiştirsek mi? Bence bunu yapmayalım. Ya da bunu bunu yapalım. Bence bence hani değiştirelim. Çok alan. Oğlum ben böyle düşünmemiştim. Aha yerini değiştirdik ve gidecek şu an su içmeye. Ama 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 sıcak su içiyor şu an. Oğlum bir dakika. Aa. Oha harbiden içti geri içti Yanıyor lan <laughs> Manya bak evet bunu da başardık Çok iyi be tamam hala spor salonundayız Boks torbası var Ne yapsak koparsak mı bunu 50 kilo arttırmak istiyor musun yok, yok am, Bence arttıralım mı Aynen. Şu an arttırıyoruz 50 kilo arttırdık Sert bir tane zumzuk çakacak ve eli kıracak <laughs> İşte bunu başardık. Çok iyi be şimdi kaplan çıkacak Baya bir kışkırtık yalnız ama Bir dakika telefonu çıkarttı ne yapıyor lan Yandan da vuruyor böyle karlar da gizliyor yani bir dakika Newton <laughs> Newton'u mu artırsak yoksa tekerle ben de tekerle koyalım ne olacak acaba bu bu yuvarlanacak ve eli böyle kayıp düşecek yanlış gösteremedim şöyle vuracak ve kayıp düşecek olmadı lan olmadı geri de, oha harbiden olmadı yanlış yaptık bu sefer hataydı evet şimdi altına yay koymayı deneyeceğim şöyle koydum şu an ona vurunca ne olacak çok merak ediyorum şu an hadi vur <laughs> <laughs> bu çok güzelmiş. Lan böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim. Bir yemeği şaşırtıyorsun. Şimdi devam edelim ve next diyelim. Aynen bu sefer evdeyiz. Yine bilgisayarın başında. Kafasına kova mı koysak? Ama kova... Şunu koyalım. Bu ne? Merak ettim. Aa vantilatörün üstüne koymuşuz. Ne oldu lan? Oğlum mutlu oldu lan. Ya, şimdi kova koyacağım. Kova üstüne düşecek ve... Ve ne olacak? Geçin olacak. Oğlum oha. Tuvalet kovası bu. Geri buraya oturacağı için torna bir de koysak. Ve kıçına saplansa. Ya Yo. yok. O oh, daha da kötüsü oldu. Adam hayır hayır hayır. Üstüne oturma. Sakal Bu otur. Bence de otur. Ne oldu lan? <laughs> çok iyi. Biz yere düştü çakıldı Çok güzel. Bunu da başardık. Abi çok güzel ya. Çok komik. Şimdi mutfaktayız galiba. Aynen. Mutfaktayız. Bu He İçine acı sos dökerim. Bence çünkü tuz dökersek yer bu ya. Yer. Bence tuzu yer. Ama acı sos dökersek donatın üstüne. Donat mı bu? Öyle bir şey galiba ismi. Tatlı. Her neyse. Şimdi aldı eline. Tatlı tatlı yiyor. İşte, aa işte bu. Kulaklar yanıyor. <laughs> çok fena kızdı. Görüyor musunuz? <laughs> Bir dakika şimdi kolanın içine mentos dökersek tabii mentos dökmemiz gerekiyor. Koyu kahve ama koyu kahve değil ya. Bir direkt mentos içerken bom. Düşsün bakalım abi ya. Oh. Oo. Aa kızdı. Umarım kızmıştır. Değil mi? Başardık çok güzel. İçmesini bekliyordum ama içmeden direkt patladı. Şimdi level 18'deyiz. Evet çok güzel. Aynaya geldik. Aynanın karşısında. Bakıyoruz böyle kastanmış falan ama. Ve sabun var galiba yukarıda. Aynen. Şimdi tornavida koyar. Yok bu sefer bunu kullanacağım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Üstüne hiçbir şey yazmıyor. Sıktık bir şey sıktık ama ne olduğunu Lan! Aa orayı kestik galiba. Aa, olmadı. Aynen o zaman tornavida kullanmamız gerekiyor. Aa aynen mantık. Ben onu sabun sanmıştım oğlum. Evet şimdi düşecek mi? Yo düşme lan. Hop! <laughs> Çok güzel. 10 kilo. Aa bu sefer ağırlık kaldıracak. 100 kilo eklesek altında kalır ama ha. Ama bir dakika bunu mu Yok yok krem koyma. 100 kiloyla ile değiştir. Kaldı altında kalsın. 100 kilo bu taşıyamaz. Hayatta taşıyamaz. Ben olsam kaldırırım ama bu gerizekalı. Aa bir dakika 100 kilo orada 100 kilo orada. 200 kilo. Oğlum 200 kalıyor. Ne olur olursun lan. Geberirsin oğlum kaldırma lan. Şere şerefsiz. Oh. <laughs> manyak bu. Manyak gerçekten bu kadar gerizekalı bir şey görmedim ya. Abi zettin bacak şu an banyo yapıyor. Güzel. Şimdi banyoya geldi. Çaydanlık mı döksek yoksa buz mu döksek? Buz dökersek havalar uçar bence bu. Ha çükük. Çükük yanda bülük, bülük. gitti lan. Hissetmiyor oğlum. Ha hissetti. Şükür hissettin. Donuyor lan. Kalksana gerizekalı. Ha, hiçbir şey olmadı. Aa yok yok. Şimdi diğer duşa girecek. Yani şu an duş alıyor. Kafasına nüterle mı döksek yoksa ne olduğunu bilmediğim mor bir iksir şişesi gibi bir şey var. Galiba bunu dökeceğiz. Aynen. Bu boya mı lan? Oğlum kalıcı boya galiba bu. Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şu an bayağı bir çıldırdı, kızdı. normal olarak. Evet, bunu da başardık. Arkadaşlar, ikinci bölüm gelmesi siz istiyorsanız hala abone değil, abone olun, bin açın için ve like atın. Bu video eğer 15 bin gelir mi? Gel Bence gelmez ama siz yaparsınız bunu. Bana bir şaka yapın, 15 bin like gelsin ve hala abone siz abone olun. Kafanızı kırın.